Deniz. Deniz, evde misin? Şş, yok gel. Evet. Nerede kalmıştık?
Burada.
Bir anda sen orada benim çok dışım.
Günaydın Deniz. Günaydın gökyüzü. Günaydın Samatya. Hop. Ha. Aman tren biraderim, sana da günaydın ya. Bu sallantıda seni nasıl unuturuz ki zaten?
Efe?
Ah sen uyandın mı güzelim ya? Ha? Ben de kahvaltıyı hazırlayıp yatağa getirecektim.
Evde kahvaltılık bir şeyler var mı ki?
Yok vallahi. O da doğru.
Sen kimle konuşuyordun orada?
Ben? Ha, e, tren biraderimle dertleşiyorduk.
Hmm. Peki ne anlatıyor tren biraderi?
Ne anlatacak? Yolcuları anlatıyor ya. Diyor ki Efe'cim herkesin yüzünden düşen bin parça, herkes çok mutsuz diyor. Ben de dedim ki nasıl olsun abi yani bir yandan ekonomik kriz, bir yandan anayasa mahkemesi falan olmaz dedim yani. O da bana dedi ki ya Efe bir tek senin yüzün gülüyor ya dedi.
Allah Allah. Senin yüzün neden gülüyormuş peki, onu da söyledin mi?
Ha, fıstık gibi sevgilin oldu, senin yüzün gülmeyecek de kimin yüzü gülecek dedi. Ya.
Aa, madem yatakta kahvaltı edemiyoruz, dışarıda kahvaltı edelim ha? Ne dersin?
Tamam, sen nasıl istersen.
Hadi. Ben bir Akdeniz kahvaltısı alacağım. Bir tane portakal suyu, daha sonra da çay alayım lütfen.
Akdeniz kahvaltısı, portakal suyu, çay. Siz?
Ha? Ha. Ha, bakalım. Evet, neredeymiş Akdeniz kahvaltısı? He? otuz iki lira mı? Kahvaltı ediyoruz kardeşim, bu ne ya? Tost abicim, tost iyidir. Bir çift kaşarlı tost, bir de çay tamamdır yani. Neredeymiş bakayım tostlar? Hah, tostlar. İtalyan rüyası, ne varmış bunun içinde? Mor, mozzarella, peynir herhalde bu. Fesleğen sosu, tamam. E tamam bu olur ya. Ne kadar mı? Yuh be, bu da mı yirmi lira? Ulan rüya değil kabus bu ya.
Efe, karar veremedim mi?
Vallahi nasıl vereyim güzelim yani, bunların hepsi birbirinden tuzlu ya.
Tuzlu derken?
Tuzlu derken e, iyotsuz tuzlu. De, o anlamda ben şey yaptım yani. Benim pek aram yoktur da o, o tip şeylerle. Onun için ben e, bir tost alayım, bir de çay alayım hocam. Tamam. Ya da dur ya, dur hocam. Hocam sen bana güzel bir kahvaltı getir. Bir omlet yap, İtalyan rüyası falan yap işte ya. Zaten İtalyanların bir lafı vardır, bilmem biliyor musun? E, Sontorio cucci pucci tutto frutti e, risultanto importanto. Yani battı balık <laughs> yan gider. Şş, bak alevli malevli bir şeyler varsa onlardan da getir yani. Donat işte ya, ne biliyorsan getir. Çünkü bugün sevgili sevgilimden ilk kahvaltımız mükemmel olmasını istiyorum. Hadi oğlum hala burada mısın ya? Pardon canım. Pardon. Alo, Deniz olan hayrolur, rüyanda mı gördün beni ya?
Efe hiç sırası değil.
Ne oldu?
Mine ile konuştun mu sen bugün hiç?
Yo, konuşmam mı gerekiyordu?
Nerede olduğunu bilmiyorsun yani.
Ee, bilmiyorum birader, ne oldu, bir şey mi oldu ya?
Yok. Bir şey vardı da neyse, sen neredesin?
Ya biz Duygu'yla Boğaz kenarındayız. Kahvaltı yapıyoruz. Yani yapacağız.
Tamam, sonra konuşuruz o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Ne olmuş?
Vallahi ben de anlamadım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.